Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Multiverse plugin'in indirimini ve kurulumunu göstereceğiz sizlere. İlk yapmamız gereken şey Aternos'tan indirimini tamamlamak. Eklentiler kısmına geliyoruz. Ardından arama butonuna Multiverse yazıyoruz arkadaşlar. Arama butonuna tıkladıktan sonra buradan Multiverse Inventories ona tıklıyoruz. Buradan en güncelini indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Yükleniyor, indirildi. Hemen gerekli bağımlılıklar kısmından da kendisini indiriyoruz. Şöyle bunu da şu şekilde hızlıca indirdik. Arkadaşlar sunucu kısmına tıkladıktan sonra bu bizim deneme sunucumuzdur. Bu sunucumuza değil diğer sunucumuza gelin. Yorumlarda açıklama kısmında görebilirsiniz zaten. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, sunucunuz bu şekilde kapalıysa başlatmanız yeterlidir. Eyvallah, kabul ediyorum. Eğer sunucunuz açıksa pluginleri indirdikten sonra sunucuyu yeniden başlatmayı unutmayın. Evet, sunucumuz açılsın. Ondan sonra kurulumunu gerçekleştirdiğimiz gibi tanıtımını da içeriğini de gösterelim sizlere. Evet arkadaşlar, sunucumuzdayız. Hemen isterseniz içeriğinden bahsedeyim. Plugin'in /mv create diyoruz. Öncelikle bir multiverse, bir portal oluşturalım. Buraya arkadaşlar portalımızın ismini giriyorum ben. Kasaba yapmak istiyorum. Buradan da custom karışık olarak seçebilirsiniz. Nether portalı ya da end portalına geçiş yapabilirsiniz. Ben normal yapacağım. Enter'a tıklıyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir kasmalar meydana gelebilir. Görüyorsunuz ki siz de. Burada biraz bekleyeceğiz. Şu an portal kuruluyor. Kurulduktan sonra hemen geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar, portalımız kuruldu. Dünyamız kuruldu. Şimdi yapmamız gereken şey oraya gitmek için /mv tp yazıyoruz. Kasaba olarak kurmuştuk. Şöyle kasaba yazıyorum. Buraya kimi göndermek istiyorsanız onun ismini gönderebilirsiniz. Ben kendim gitmek istiyorum. Hiçbir şey yazmıyorum. Enter'a tıklıyorum. Direkt arkadaşlar bir o dünyamıza, portalımıza geçiş yaptık. Mükemmel bir plugin aslında. Evet, sıradaki öğretimiz ise direkt spawnlanma arkadaşlar. Mesela geldik. Buraya göndermek istediğiniz kişiler nerede doğsun, nerede spawnlansın diye bir bölüm seçeceğiz. Mesela ben buradan gelmek isteyen kişileri buraya direkt spawnlamak istiyorum. Şöyle /mv set spawn dediğimizde buraya tıklıyoruz. Evet, bu dünyaya gelenler direkt burada spawnlanacaktır. Bu öğretimizi de tamamladık. Bir de şöyle bir şey var. Citizens plugin'i, Combat NPC plugin'i yukarıda sağda gösterdiğim videoyu izleyerek de yapabilirsiniz. Bu plugin şu işe yarıyor. Buraya NPC'ler tıklayarak direkt ışınlanabilirsiniz. NPC'ler aracılığıyla direkt ışınlanabilirsiniz. Öyle bir kolaylığı var. O yukarıdaki sağdaki karttan söylediğim gibi videoyu izleyip halledebilirsiniz. Evet, ben normal bir düz dünya oluşturmak istiyorum. MV create, adı arena olsun.
Normal dedikten sonra T flat yaptıktan sonra arkadaşlar Enter'a tıklıyorum ki kuruldu. Hadi oraya bir gidelim, görelim düz dünyamı. TP Arena, başka bir şey yapmamıza gerek yok. Enter diyorum ve düz dünyama geçiş yapıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Elimde bu ürünler var diyelim. Başka bir dünyaya geçtiğimde o Inventory plugin'i indirdiğimiz için bunlar orada kaybolacak. Başka bölüme geçtiğimizde eşyalarımız oraya gitmeyecek. Bu çok güzel bir plugin. Onu da indirebilirsiniz bu arada. İndirdik de zaten. MV TP diyorum. Kasabaya gidiyorum ve elimdeki eşyalar gidecek. Gördüğünüz üzere gitti arkadaşlar. Burada bunu kullanıyorum. Orada onu kullanıyorum anlayacağınız üzere. Diğer öğretimiz ise arkadaşlar dünyamızda ayarlamalar yapmak. Slash mv yazdıktan sonra buradan arkadaşlar entity spawn config yazıyoruz. Tab'dan direkt hızlıca seçebilirsiniz. Modify diyoruz. Ardından hangi dünya olsun? Kasaba olsun. Kasabada canlıların, monsterların, <laughs> yaratıkların doğmasını istemiyorum mesela. Seçtim şöyle. Ardından arkadaşlar burada yapmamız gereken şey set spawn false. Uzun ama yararlı bir komuttur bu diyorum. Ardından arkadaşlar kasabada hiçbir yaratık doğmayacaktır. Aynı şekilde şöyle hemen seçebiliyorum. Monster yerine farklı canlıları da seçebilirsiniz. Mesela ne olsun? Hayvanlar olmasını istiyorum. False diyorum. Yine bunu değiştirmek içinse geri geliyorum. False'ı true diyorum. Doğsun istiyorum. Bu şekilde hızlıca değişiyor arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar mesela bu dünyamızın direkt spawnlanma noktasına ışınlanmak istiyoruz. Slash mv spawn dediğimizde spawn olarak seçtiğimiz noktaya ışınlanabiliyoruz. Şu komutları da göstermek isterim arkadaşlar sizlere. Slash mv diyorum. Buradan help diyorum arkadaşlar. Bu help kısmından diğer komutları da görebilirsiniz. Slash mv kurallar olması gerekiyor ki buradan da diğer şeyleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Listeyi. Evet, nerede ne yaptınız ayarlamaları görebilirsiniz. Bu komutun ismi de mv game rule list arkadaşlar. Bu şekildedir. Aklınızda kalan sorulara yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.